Su dünyasındaki en tehlikeli on hayvan on, Taç denizanası, zehri insan için ölümcül olmasa da ciltte ciddi yanıklara ve ağrılı reaksiyonlara neden olabilir. dokuz. Taş balığı, dünyanın en zehirli balıklarından biridir. Sırtındaki dikenleriyle temas eden kişiye dayanılmaz acı verir ve felce yol açabilir. sekiz. Kutu denizanası, şeffaf gövdesi sayesinde fark edilmesi zor olan bu denizanası, temas halinde kalp durmasına neden olabilecek kadar güçlü bir zehir taşır. yedi. Mavi halkalı ahtapot. Küçük boyutuna rağmen tek bir ısırığı insanı dakikalar içinde felç edip solunum yetmezliğine sokabilecek kadar güçlü tetrodotoksin içerir. altı. İç deniz yılanı, dünyanın en zehirli deniz yılanlarından biri olup tek bir ısırığı elli insanı öldürebilecek kadar güçlüdür. beş. Boğa köpek balığı, tuzlu ve tatlı sularda yaşayabilen bu agresif köpek balığı, insanların bulunduğu sığ sulara girebilir ve saldırgan doğası nedeniyle büyük tehlike oluşturur. dört. Leopar foku, tatlı yüzüne aldanmayın. Bu güçlü yırtıcı, penguenleri ve diğer fokları vahşice avlar, ayrıca insanlara saldırdığı da bilinmektedir. üç. Tuzlu su timsahı, suda gizlenerek avlarını aniden yakalayan ve devasa çeneleriyle kemik kırabilen dünyanın en büyük sürüngeni. iki. Mors, genellikle sakin görünse de, devasa boyutları ve güçlü dişleriyle insanlara ve teknelere saldırdığı vakalar bilinmektedir. bir. Katil balina, okyanusun zirve yırtıcısı. Grup halinde avlanma yetenekleriyle köpek balıklarını ve hatta balinaları bile avlayabilirler. Esaret altında saldırganlık gösterebilirler ve doğada neredeyse hiç doğal düşmanları yoktur. Bu tarz videoların devamı için bizi takip edin.